Merhaba, ben Halil Kılıç. Bu videoda size OpenSSL üzerinden P F X formatındaki bir dosyanın içinden private key nasıl çıkartılır göstereceğim. Eğer OpenSSL kurulu değil ise ilk videomu izleyip kurulum yapabilir ve kullanımı hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Öncelikle içinden private key'inizi çıkartmak istediğiniz P F X dosyasını OpenSSL'in bin klasörünün altına almanız gerekiyor. Ben OpenSSL'i Program Files'ın altına kurmuştum. Buradan Program Files'ı açıp OpenSSL'i bulup bin klasörünün içine giriyorum. P F X'imi bu bin klasörünün içine taşıyorum. Daha sonra C M D'yi yönetici olarak çalıştırıyorum. Eğer yönetici olarak çalıştırmazsanız private key çıkartma sırasında Access Denied yetki hatası alacaksınız. Bu klasörde değişiklik yapmaya izniniz yoktur diye. Bu dizini kopyaladım. C M D'den bu dizini gösterdim. Artık yazacağım ve yapacağım her işlem bu dizinin altında çalışacaktır. Buradaki dosyaları etkileyecektir. Yani private key dosyası da bu dizinin altına çıkacak. Daha sonra private key çıkartma komut, komutumu burada gösteriyorum. Kısaca bahsedeyim. iki bin yirmi bir P P F X adındaki P F X'ten şu adda key dosyasını çıkart tarzında bir komut var burada. Sizin kendinize göre adınız varsa buradan düzeltebilirsiniz. Herhangi bir P F X adı olabilir. Düzeltebilirsiniz. Buradaki key dosyasını da kendi istediğiniz şekilde adlandırabiliyorsunuz. Komutu kopyalıyorum. C M D gelip yapıştırıyorum. Enter'ladığımda P F X'i oluşturduğumda bana veri, vermiş olduğum şifreyi soruyor. Ben bir vermiştim P F X'in şifresini. bire tıklıyorum, enter'lıyorum. Eğer herhangi bir hatanız yoksa direkt böyle bir ekran karşınıza çıkacak. Hatanız varsa zaten hata mesajını verecektir. Şu an çıkmış olması lazım. Dizinin altına geliyorum. iki bin yirmi bir Private Key adında dosyam çıktı. Artık bu dosyayı istediğim yerde kurulum yapabilirim. Beni dinlemiş olduğunuz için teşekkürler.